<laughs> Herkese yeniden selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Biz valla şu netleyeyim, bıraktığınız gibiyiz. Evdeyiz. Sanırım bir 3-4 gündür falan. Anneciğim bir müsaade eder misin? Video çekmiyorum. Çekemiyorum. Çünkü yani şimdi her zaman hep aynı şeyden bahsediyorsun. Yeter hamileliğinden de bulantından da demeyin. Çünkü tamam alıyorum. Yani bu sizin bütün gününüzü, hayatınızı, hayat kalitenizi etkileyen bir şey. Gerçekten çok kötü bir durum. Muhtemelen ben 15. haftaya kadar falan yaşayacağım. Çünkü Asya'da da o zamana kadar yaşamıştım. Tabii ki inşallah erken biter ama kötü yani durumlar. Hatta bugün 2 kere sabah uyandım, çıkarttım. Ondan sonra bir saat kadar hiçbir şey yemedim. Yiyemedim zaten. Asya'ya kahvaltı yaptırdım. Yumurta haşladım. Sanırım yumurta kokusu beni rahatsız etti. Sonra gittim. Tabii midede bir şey yok ama böyle boş boş artık örüyorsunuz falan böyle. Ay, yani. Bu sabah bayağı kötüydü. Bu sabah da 5.30'da kalktık. Dün akşam Asya 7.30 gibi falan uyudu. Tabii 7.30'da uyursa kaçta kalkar? 5.30'da uyandık. Sonra Asya tekrar yattı. Ondan sonra dedim ben de mi uyusam? Sonra uyuyamadım falan. Biraz uykusuzluk. Biraz böyle sabahın şeyi. Böyle bir gün yani.
Şimdi Getir'den sipariş verdim. Asya direkt dondurmasına daldı. Biliyorsunuz hafta sonu sokağa çıkma yasağı vardı ve evde birazcık eksikler oldu. Herkesin <laughs> olduğu gibi. Ben de Getir'den işte bugünlük bize idare etsin diye canımızın istediklerini aldım. Bugün ya yarın artık Sedat büyük bir alışveriş yapar. Şimdi neler aldım onları göstereyim. Şöyle roka aldım. Canım çiğ köfte istedi görünce vallahi. Aldım. Neden beklemiyorsun? Bekle bakalım. Daha önce de almıştım. Tadı güzel, fena değil. Şöyle çiğ köfte aldım. Aa, bunun markası farklı mı? Pardon, aynıymış. Daha sonra çilek aldım. Bu çilekle benim aram yani ne olacak bilmiyorum. Sürekli çilek yiyip duruyorum. Çilek aşığıyım şu ara. Şöyle meyve suyu aldım. Bunu kendim aldım aslında sabahları kahvaltıda falan içmek için. Öyle canım her zaman sıcak bir şey içmek istemiyor. Sonra şöyle çeri domates aldım.
Sütaş'ın labnesi. Dur da nasıl açmışsın öyle? İşte dondurma aldık. Cornetto. Neymiş? Kaymaklı. Bir tanesi de şu anda Asya'da. Bir tanesini Sedat'a aldım. Daha sonra şöyle zeytin ezmesi aldım. Bugün canım böyle sandviç istiyor. Böyle tost ekmeğinin arasına. İşte labne falan, domates, roka. Böyle güzel bir sandviç yapacağım. Bakalım aldıklarım. Bu kadar.
Komik oyun, Grey oyunu oynayalım mı? Korku oyunları mı? Çocuk oyunları mı? Legolar mı?
Hayat nasıl gidiyor? Sıkıcı mı? Evde oturmaktan sıkıldın mı?
Hayır, sıkılmadım.
Peki dışarı çıkarsan ilk nereye gideceksin?
Sıkılmadım öyle de.
Sıkılmadın mı evde? Tamam, dışarı çıkarsan ilk nereye gideceksin? Nereye gitmek istiyorsun daha doğrusu?
Oyun parkına.
Öyle mi? Oyun parkları ama galiba bir süre daha kapalı oldu.
Bugün
Kumanya açılışı yapıyoruz. Geçen sene de sanırım çekmiştim. Her sene Sedatlara böyle bir koli erzak veriyorlar. Şimdi neler çıkacak onlara bakalım beraber. Şöyle Marmara Birliği'nin zeytinini koymuşlar. 4X small. En sevdiğim. Şöyle bir tane zeytin. Çoko krem koymuşlar. Filiz burgu makarna.
Aa baba.
Evet bak anneciğim.
Ne?
Babanın işlerinden vermişler. Hem de senin en sevdiğin makarna. Yine bir tane daha burgu.
Aa, nasıl kutuptan almışlar?
Reis'in koçbaşı nohutu.
Niye kutuptan? Kutuptan.
Ay yarın nohut mu yapsak?
Niye kutuptan oldu?
Filiz'in şehriyesi çıktı. Arpa şehriye. Bu da tamam anneciğim.
Anne ben bunu ev yapacağım. Karton.
Tam sana vereceğim onu.
Karton mu?
Yine Filiz'in bir tane tel şehriyesi çıktı. Şöyle sana vereceğim anneciğim.
Kartonu bana mı vereceksin?
Kristal şekeri.
Bir de kendime kaplumbağa yaparım, ev yaparım.
Sonra bir tane daha şeker çıktı. Bir tane billur tuz çıktı. Daha sonra yine bir makarna çıktı. Bu sefer fiyonk makarna. Şurada ne varmış bakalım.
Niye aynılar onun aynı, niye aynı?
Böğürtlen reçeli. Benim de canım çilek reçeli istiyordu.
Niye aynısı ona benziyor?
Keşke çilek olsaymış ama. Bir dakika netlemiyor.
Niye onun aynısına benziyor?
Bir tane böğürtlen reçeli çıktı. Aşkım sen seviyorsun böğürtlen. Bu.
Sen birden seviyor mu? Ben de seviyorum.
Bir tane Torku'nun küp şekeri.
Ben de birden seviyorum. Ben de birden seviyorum.
Seni yerim yerim.
Ben de birden seviyorum.
Torku'nun çatal höyük pilavlık bulguru.
Ben de birden seviyorum. Ben de birden seviyorum.
Anneciğim.
Ekşi birden.
Deden senin için bahçeye dikiyormuş. Yazın gelecek benim kızım yiyecek diyor. Reis'in Osmancık pirinci. Bayağı iyi.
Reis'in şöyle mercimeği.
Ben kapatayım, sen olur mu?
Ah, sıvı yağımız bitmişti. Çok iyi oldu. <laughs> Bir yağın şöyle 2 litrelik sıvı yağ çıktı.
Anne ben...
Anneciğim açar mısın?
Hayır.
Şöyle. Bu da 1 litre sanırım. Evet, bu da 1 litre. Toplam 3 litre yağ. Şöyle 2 tane de hazır çorba.
<laughs> Düştü.
Şehriyeli tavuk çorbası. Şöyle.
Tavuk çorbasını sevmem.
Sevme, ben kendime yapar yerim o zaman. Tukaş'ın şöyle domates salçası.
İyi sevmem. Onu sevmem.
Aa, kahve de var, çok iyi.
İyi sevmem.
Bir tane Türk kahvesi çıktı, kuru kahveci Mehmet Efendi.
Sevmem, sevmem.
Şunları şöyle göstereyim. Açar mısın anneciğim, ışık gelsin. Söke'nin unu ne kadarlık bu? 2 kiloluk unu.
İyi sevmem.
Arbella'nın irmiği.
İyi sevmem.
Şöyle.
Hiç yemedim. Ay ben bunu hiç görmemiştim.
Ve Opçay.
Hiç.
Doğal çay diyor.
Anne ben hiç bunu yememiştim.
Siyah çay çıktı.
Hiç bunu yememiştim.
Tamam anne, bununla şey yaparız. İrmik helvası yapabiliriz belki. Sedat da şimdi erzak dolabını düzeltiyor.
Baba. Bu ne? Bu ne?
Şuraya bakın.
Bu erzak dolabı kızım.
Bu ne baba bu robot?
Sen hep burayı dağıtıyorsun Asya.
Baba tek robot. Tek.
Asya bunları çıkarıp hep böyle kule yapmaya çalıştığı için
Baba tek elli robot mu bu? Baba.
ben de böyle mandal falan bulamadığım zaman bazen açık koyuyorum.
Baba tek elli robot mu bak?
Hep dökülmüş.
Efendim kızım.
Tek elli robot mu?
Evet.
Her şeyi yardımcı olurum.
Fasulye mi o?
Şu ne? Şu neymiş?
İnşallah sığar.
Anlamadım.
Aslında büyük saklama kapları almam lazım.
Anlamadım.
Tel şehriye var.
Bu neymiş?
Nerede o?
O arpa şehriyeyi başka bir yere alalım.
Bozuk mu?
Bozuk değil canım. Ama onu küçültelim, ona başka bir şey koyalım. Dur. Ben sana şöyle bir şey vereceğim.
İnce bulgur var ya. Bak bunları buraya koyuyorsun koyuyorsun kullanmıyorsun ha.
Nasıl kullanmıyorum?
Bak burada var. Bunun içinde Bana tavuk köfte yap.
Bu ne?
Ne köftesi?
Ne bileyim onlar hangi köfte yapıyorsun?
Kısır yapacaktım zaten.
<laughs>
O yüzden senden istedim şeyi.
Bunu karıştırıyorum.
Maydanozu.
Sıkıntı olur mu?
Yo. Annem ne yapıyorsun?
Kule. Ama anne baba bana bunları vermiyor.
Tamam.
Kule yapacağım.
Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu kutudan çıkan şehriyeli tavuk çorbasını yapıyorum. Çok sevmem aslında. Eve de almam ama öyle görünce canım istedi. Asya muhtemelen yemeyecek. Ben şimdi bir tabak limonla yiyeceğim bunu. Canım istedi.
Şimdi.
Yemeğimizi yedik. Şimdi birazcık Asya'nın gönlünü yapma vakti. Gerçi bayağıdır oynuyoruz. Yarım saattir falan oynuyoruz ama sıkılmadı hala.
Oyna.
Oyna. <laughs>
Oyna.
Ne yapalım? Kule yaptık. Hayvanları yaptık. Şekil yapalım bir şey. Kare. Yuvarlak falan.
Hayır, ben bir tane yüksek kule yapmak istiyorum. Büyük.
Yüksek kule. Ama anneciğim bunu da mı boşalttın? Ama o zaman yer kalmıyor aşkım. Birazını buraya koyalım bence. Koyalım mı? Çiğ köfte yapalım.
Hayır. Evet. Kapı mı?
Hı hı.
Bu.
O da arka kapısı.
Kulemiz batıyor. Elimizden şişelerini düşüyor. Saçma saçma bir şeyler. Onların kulesinden sonra Grey'i yakalamışlar ve atla diye atlamışlar, patlamışlar.
Bir an kafamızdan aşağı dökeceğim zannettim. Vallahi bomba olurdu.
Ops. Baba yüzünden sonra
Şimdi biraz Asya'nın eski bebeklik kıyafetlerine bakıyorum. Sadece bu kadar ayırmışım.
ben bakayım.
Anneciğim şimdi sen dağıtırsın burayı. Ben bu şu Bim'in büyük çöp poşetleri var ya kokulu. Onlardan 4 tane verdim. Açıkçası birazcık pişmanım. Biraz daha bekleyebilirmişim ama ihtiyacı olan birine gittiği için o kadar da hani üzülmüyorum açıkçası. Artık yapacak bir şey yok. Dur anneciğim dağıtma. Böyle. Şöyle kısa kollu bunlar falan var.
<laughs>
Evet o pandufum var. Biraz çoraplar falan var. Şurada bir panduf anneciğim.
Pambık ne?
Şunlar senin ilk ayakkabıların.
O.
Şurada hastane çıkış seti var falan. Bakalım. Annem. Evet o senin şeyin. Pulumun. Aç böyle. Ne?
Ben onu giyiyordum.
Evet giyiyordun anneciğim.
Fare vardı bir tane.
Hı hı. Bu kadarcık yani kıyafetleri.
Aa, kuştu.
Aslı kuşun.
Kuştu. Kuştu.
Hı hı. <laughs> Dün akşam yine kapanışı yapamadım. Maalesef Aslı uyuyunca sabah çok erken kalktığım için ben de yattım. Şöyle akşam bir şeyler yemiştim. <laughs> Onları toplayayım. Şu anda Asya uyuyor. Sabah tam 5.30'da kalktı yine. Maalesef ondan sonra tekrardan yattı. Ben de yatmışım. Şimdi uyandım. Asya'nın kalkmasını bekliyorum. Videoyu da sonlandırayım dedim. Şu anda halim çok kötü. Kamerayı kendime çeviremiyorum. Videoyu burada sonlandırayım. Umarım yine severek izlemişsinizdir. Kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.